Canlarım, herkese merhabalar. Evet, şimdi bugün ise aklımdaki kişi beni merak ediyor mu? Pişman mı? Açılımını sizlerle paylaşıyor olacağım. Bir bakacağız bakalım. Bugün kartlar bizler için neler söyleyecek? İki deste oluşturdum canlarım bu konu hakkında ve sizlere kartları göstereceğim. Birinci kartım Azize, birinci destem için Azize kartını tercih ettim. İkinci destem için, ikinci kartım için de Kupa Kralı'nı tercih ettim. İkisinden birine odaklanmanızı, yoğunlaşmanızı rica ediyorum. Eğer çekilemiyorsanız, yoğunlaşamıyorsanız ikisini beraber güzel güzel dinleyin ve size en çok uygun geleni alıp kabul edebilirsiniz. Bu da olur demek sizlere istiyorum. Evet canlarım. Benden de bireysel danışmanlıklar da almak istiyorsanız WhatsApp'tan mesaj yoluyla veya Instagram üzerinden de bana ulaşabilirsiniz ve sizlere aynı günde de randevularınızı da oluşturabiliyoruz. Şimdi gelelim Azize kartını tercih etmiş olanlarla açılımımıza başlamaya. Gel bakalım. Merak ediyor mu? Pişman mı? iki, üç, dört, beş, yedi, sekiz, oo, dokuz, on, on bir. Gel bakalım. Parası. Hmm. Aa. Bir şey değil mi? Pişman. Sizinle beraber olduğu zamanları düşünüp iç geçirdiğini ve içine oturduğunu görüyorum tabiri caizse. Yaptıkları için bin pişman olduğunu görüyorum. Hani tabiri caizse biz neyken ne olduk, durumlar nasıl bu hale geldi, ben ne yaptım dediğini görüyorum. Bayağı bir içine oturmuş olduğunu görüyorum. Ve senin bir daha onu affetmeyeceğini, senin bir daha onu kabul etmeyeceğini, özellikle sana kendini e, ifade etse bilene, sana kendini açıklasa bilene senin inanmayacağını veya dinlemeyeceğini veya ciddiye almayacağını düşündüğünü görüyorum. Ve bayağı bayağı bir şeye girmiş, hani tribe girmişti <laughs> diyebilirim.
Ee, şöyle bir şey de var. Hani beni sevdiğini hissediyorum ama bana tekrar şans vereceğine, inanacağına güvencim yok diyor. Çünkü ciddi anlamda çok kırdım, çok incittim ve çok üzgünüm diyor. Özellikle bu bunun ne yaptığı gece geç saatlerde yalnız kaldığında kafasına dank ettiğini görüyorum. Ve ben neyi ne yaptım dediğini görüyorum. Kişiye baktığımızda devam edelim. Ve sizden deli gibi haber almak istiyor. Deli gibi haber almaya çalışıyor. Ama yaklaşamadığını, gelemediğini görüyorum. Ve şu var, sizin sevginize çok fazla ihtiya- ihtiyacı olduğunu görüyorum. Ve sizden her ne kadar uzak kaldıkça o kadar da tribe gireceğini kartlar gösteriyor. Yani tabiri caizse karmaya doğru gidiyor bu. Ee, size karşı yaptıklarının bedelini e, ödediği bir zamanlamada olduğunu görüyorum. Ve bir daha belirtiyorum, sizden küçücük bir şans görebileceğini düşünse gelecek bu. Ama göremeyeceğini düşündüğü için uzak durduğunu görüyorum. Oo, sizi düşlüyor, sizi özlüyor, sizi merak ediyor. Özellikle ne yapıyorsun, nasılsın, neredesin, hayatında birisi var mı, hayatın nasıl gidiyor, beni unuttu mu, beni umursamıyor mu, beni istemiyor mu, benden soğudu mu, beni artık düşünmüyor mu, beni artık istemiyor mu? Baya baya düşündüğünü görüyorum. Çünkü siz onun gözünde çok fazla kendi halinizdesiniz. Çok fazla hani böyle bir şeyleri e, takmıyor gibi görünüyorsun. Kendi hayatını yaşıyor gibi görünüyorsun. Umursamıyor gibi görünüyorsun. Ve bu da onun baya baya bir ağrına gittiğini, zoruna gittiğini bahsetmek istiyorum. Bu desteğe baktığımda canlarım. Hmm. Ama bir şey diyeyim, bunun size adım atması çok uzun sürmeyecek. Çünkü hani e, her geçen gün sizi kaybettiğini düşündüğü için öylesine de olsa size bir adım atacağını görüyorum. Yani tabiri caizse denemek amaçlı zarf atacağını söyleyebilirim. Mesela ne haber, nasılsına e, cevap verişinizden, dakika sürenizden, onu istiyor musun, istemiyor musun? E, konuşma tarzından, ses sesinden kendince bir çıkar bulacağını da söylemek isterim bu desteğe baktığımızda. Evet, burada burç yorumları yengeç, aslan, yay, kova, terazi ve e, boğa burcunun kartlarını görüyorum. Sizin ya da partnerinizin doğum haritasında olabilir. Bir de akrep ve burcunun kartını gördüm bu deste için. Şimdi Gelelim. Kupa kralını tercih etmiş olanlar için. Gel bakalım. Merak ediyor mu? Pişman mı? Vallahi bu sandalyede gıcır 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 beni bir rahatsız ediyor. Pufa otursam pufta rahat edemiyorum. <laughs> Sandalyede otursam onda rahat edemiyorum. Ayakta mı çekeyim ya ben bu videoları Allah'ım. Her seferinde gacır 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 sesler geliyor ya. Öbüründe otursam belim ağrır. Bunda otursam kolum ağrır. Kol, kolumu şuraya koymakta zorlanırım. Allah'ım yarabbim. Bela ya. üç, dört, beş Allah'ım ya. dokuz, on. Gel bakalım. Aa, bu aldatmış. Başkalarına gitmiş. Bu sizi yarı yolda bırakmış. Size ikinci yüzünü göstermiş. Göstermediği bir başka yüzünü göstermiş olduğu olduğunu görüyorum. Ve bir şey değil mi? Hah, beter ol. Pişman. Ama o haltı yediği için pişman. Sizi bırakıp gittiği için, sizi yarı yolda bıraktığı için, başkasına gittiği için, başkasının lafını dinlediği için, bu kim olursa olsun, üçüncü kişi figürü var burada. Aile olur, yasak aşk olur, başka birisi, yani her türlü üçüncü kişi söyleyebilirim. Lafa inanmak, söze kanmak, başkalarının lafının dolduruşuna gelmek, her şey olur. Pişman olduğunu görüyorum ama gururu gereği asla söylemeyeceğini, belli etmek istemediğini de kartlar gösteriyor. Aksine siz pişman olduğunuz konular var mı? Kendince merak ettiğini gösteriyor. Bilmek istediğini gösteriyor. Bir dakika.
Şimdi canlarım ben bu insanı anlayamadım. Ne gibi diyeceksin? Bak. Merak ediyor mu sorumuzun cevabı evet. Bak. Pişman mı? O da evet. Pişman. Ama niye anlamadım diyeceksin. Şimdi bak diyor ki Türkçe konuşacağım. Sinirlenmek yok. Ben çok sinirliyim şu an çünkü. Şimdi bak ben bir haltlar yedim ya diyor. Ben bir haltlar yedim. Evet yedim. Ama ben bunu ne için yaptım? Anlamak istemiyorsun. Veya ben bunu durduk yere yapmadım ki. Beni buna iten sendin. Beni bunu yapmaya sen zorladın. Beni bunları yapmam için sen dedindin, sen uğraştın diyor. Ben kendime yeni bir hayat, yeni bir düzen kurmak istemiştim. Ama sen izin vermedin diyor. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Ve işler istediği gibi gitmediği için şu üçüncü kişiyle de sizi suçladığını görüyorum. Hani senin yüzünden böyle olmadı. Senin yüzünden böyle oldu. Ben bunları hak ediyor muyum? Ben bunlara layık mıyım? Bak bir yandan ego, narsistlik almış başını gidiyor. Bir yandan da sizi suçlayan bir taraftarı var bazı konularda. Ama bir yandan da diyor ki neden yaptım? Yani aynı anda birçok duyguyu yaşadığını görüyorum. Bunun psikolojik sorunları var söyleyeyim size. Yani biriyle uğraşma hastalığı mı diyeyim, birine sarma durumu mu diyeyim. Ee, yani her türlü psikolojik rahatsızlığı söyleyebilirim ben bu kişi için. Çünkü ne yaptığını, ne ettiğini daha kendi bile bilincinde değil. Hani size ne yapmış, neler yapmıştan farkında değil bu. Daha hala da kendini haklı görmeye çalıştığını görüyorum. Vallahi bir şey değil mi? Bundan mümkünse şu yakın tarihler uzak durun. Çünkü gerçekten pişkinliği, arsızlığı, bencilliği hasta eder insanı. Hasta eder. Uğraşamazsın. Uğraşamazsın. En iyisi selamun aleyküm. Uzak dur benden diyeceksin. Bu desteği için. Anladın? Yani uğraşamazsın. Sen buna kendini anlatacaksın da. Sen bunu bunu yaptın diyeceksin. Vallahi hiç. Elleme. Yokluğunda o üçüncü kişiler bunu biraz daha şey yapsın. Anladın sen beni. Ağzımı bozmuyorum. Heh. Ama bak pişman olduğu konular var. Merak ediyor. Özellikle sen onsuzken nasılsın, iyi misin, mutlu musun? Bak. Çünkü dünyanın etrafında dönüyor ya. Sen onsuz mutlu olamazsın ya hani. Bak kafası böyle çalışıyor.
Burada Koç, Terazi, Boğa, Balık, Oğlak, Başak Burcu'nun kartları, bir de Akrep, Kova Burcu'nun kartlarını görüyorum. Çok kinci bir insan bu ama bak. Bunu da söyleyeceğim. Durduk yere insanlara kin bağlayan, sürekli insanların kendisine bir şey yaptığını düşünen, azımsayan bir insan olduğunu görüyorum. Tehlikeli. Açık ve konuşmak gerekirse tehlikeli bir kişilik var burada. Ee, ama sor-, sorularımızın cevapları evet pişman ama elleme biraz daha pişman olsun. O da ne gibi diyeceksin? Sen onun istediğini vermezsen. O şunu istiyor. Sen ona yaz, sen onu ara, sen ona telefon et. Ona muhtaç ol. Bunları istiyor. Anladın mı? Hani seni de pişman ettirmek istediği konular var tabiri caizse bunun kendi kaf- kafasınca. O yüzden buna izin vermemeye çalış. Muhatap olmamaya, ne halin varsa gör demeye çalış demek isterim. Bu desteği için de bahsetmek istiyorum canlarım. Vallahi akıl hastalığı uğra- uğra- uğraşacağımıza hadi de geç yani. Demek istiyorum bence. Evet canlarım benim. Açılımlar bu şekildeydi. Umarım memnun kalmışsınızdır. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere diliyorum hepinize.